Dostlarım sahilde dolaşırken e, başka bir Pilder'la denk geldik. Hemen tanıştık, arkadaş olduk Ahmet abiyle. E, kendi motoru da on dört bin falan oldu değil mi abi? on dört bin?
on dört bin beş yüz.
on dört bin beş yüzde. İşte şimdi ona da duygu ve düşüncelerini soracağız. Bakalım Pilder kullanmaktan mutlu mu? Pilder'da yaşamaktan mutlu mu? Evet, şimdi döndürüyorum kamerayı.
Merhaba arkadaşlar. Ben de bir Pilder kullanıcısıyım. Öncelikle Asfalt Kafa'ya teşekkür ediyorum. Bu tarz güzel videoların devamını da diliyorum. Ben çok memnunum. Yani bu paraları alınabilecek, binilebilecek diğer muadillerine göre çok daha sağlam bir motor. Ben bununla uzun yol da yaptım. üç gün içinde hiç yani böyle ara ara konaklaya konaklaya İzmir, Çeşme, Urla, Alaçatı gittim geldim. Sorunsuz bir şekilde gittim geldim. Bu motorda tek kusur arka frenin zayıf olması. Hatta benimkinde hiç yok denilecek kadar az. O da merkezi sistemle alakalı bir şeymiş. Onun da siparişini verdik. İnşallah gelecek. Onun dışında ben çok memnunum. Hem görselde hem yani on dört bin beş yüz kilometredir, e, biniyorum, kullanıyorum ve hemen hemen her gün motorun üstündeyim. E, servis bakımlarını düzenli yaptığım için yani şu ana kadar bana kronik ya da ağır bir hasar vermedi. Ağır bir para çıkarmadı. Tek hatam şey oldu. yüz yirmi ile giderken otobanda çok sert bir çukura denk geldim. Orada arka bilye şaft dağıttım. Kilitledim o arka teker kendini. Ben şanzımandan zannettim ama değilmiş. Parçalarını söyledik Antalya'dan, sağ olsunlar gönderdiler fabrikadan, iki gün içinde teslim ettiler. Yaptırdık ve biniyoruz. Yani ben bu paralara gidip de R K S ya da diğer farklı Çin mallarına binmem. Bu motor benim için gayet iyi bir motor ki eski bir racing kullanıcısıyım. Ee, hem racing hem chopper havası veriyor. Ee, ben çok memnunum. Yani insanlar hep şey der, işte Çin malı, işte sorun çıkarıyor mu, kroniği var mı? on dört bin beş yüz kilometredir biniyorum. Daha bana kronik bir şey çıkarmadı. Her şeyinden de memnunum. Yani diyeceğim başka bir şey yok.
Yeni başlayacaklara önerir misin abi?
Valla bu paralara, bu segmentte alınabilecek en iyi motor. Muadillerinden çok daha üst bir motor.
Evet.
Yani gerek torku olsun, gerek gücü olsun, gerek yol tutuşu olsun. Yani çok yüksek hızlarda bile elimi bıraktığımda asla titremiyor motor. Yani böyle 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 titremiyor. Ya bu çok önemliydi benim için. Çünkü biz racinglerde yüksek hızlarda elimizi bıraktığımızda motor gayet güzel ve gidiyordu. Bundan korkuyordum. Acaba titrer mi? Ön işte teker dağılır mı? Bir şey olur mu diye. Ama hiçbir şey olmuyor. Yani maşallah var. Öyle söyleyeyim.
Akıl veren çoktur ama para veren yoktur. Paranız eğer bütçeniz böyle bir motora yetiyorsa bunun ikinci eli dahi olsa alın. Çünkü diğer muadillerinden çok daha sağlam üretilmiş bir motor bu. Hani Regal Raptor gerçekten diğer muadillerinden çok daha iyi ve servis ve parça konusunda da sorun yaşamıyorsunuz. Yani ikinci ellerini biraz daha uygun fiyata da bulabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, gönül rahatlığıyla ben biniyorum. Ben ki çok eski bir e, racingçiyim. Uzun zamanlar kullandım. En son binlik, bin dört yüzlük Hayabusa bile sürdüm. Tabii bu bir geçiş dönemi. O zamanlar imkanlar öyleydi. Şimdi imkanlar böyle. İmkan dahilinde binebileceğim tek motor bu. Tavsiye de ediyorum. İnsanlar her şeye bir yorum yapar. Yok şöyledir, yok böyledir. Zaten paramız olsa, çok daha fazlası olsa biz de isteriz bir Harley Davidson'a binelim. Ama o bile bir sıkıntı. Mesela Harley Davidson'larda bile titreşim, ben arkadaşım da var. Ankara'ya giderken egzozu düştü. O titreşimde vidalar yerinden çıkıyor. Bakarsın yüz bin dolar, elli bin dolar, yetmiş bin dolar, iki yüz bin dolarlık motorlar. Ama hepsinde bir sorun var. Hepsinde bir kronik var. Hangi Harley'ciye sorarsanız sorun. O titreşimden egzozunu, diğer farklı noktalarını düşüren yolda var mı yok mu? Bu kesinlikle var. O yüzden paranız buna yetiyorsa Pilder bence bu paraları alınabilecek en iyi motordur.
Evet abi. iki yüz bin liraya iki milyonluk görüntü. Öyle abi, doğru.
Aynen öyle ve bunu hiç kimse Pilder olduğunu anlamıyor.
Evet.
Buna herkes abi Harley'in son modeli mi diyor. E, kesinlikle yani ben sadece bilmeyenlere ha evet Harley falan diyorum. Çünkü Iron sekiz yüz seksen üçe çok benziyor. Ya bence alabileceğiniz en güzel motorlardan biri. Ha dikkat çekmek istiyorsanız kesinlikle sarı alacaksınız. Siyah çok dikkat çekmiyor ama sarı gerçekten dikkat çekiyor. Gittiğim her yerde insanlar geliyor. Bunun için kızlar olsun, erkekler olsun, koca koca adamlar olsun, motorlar. Üst seviye, üst markaları kullananlar bile yolda beni çeviriyor. Abi çok güzel ya, bu nasıl bir motor, markası ne falan. Ben şey demiyorum tabii Regal. Diyorum ki custom yaptım, özel, özel, özel yapılmış bir motor diyorum. Ama herkes bunu çok rahatlıkla yiyor.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Dikkat çekmek istiyorsan, paran da buna yetiyorsa kesinlikle alacağın en güzel motor bu. Herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Aklınıza bir şey takılırsa asfalt kafaya sorun abi.
Motor sizden geliyor. Sahibi Senin bir şeyin var mı? Motorumuz değil mi? Eyvallah. Senin bir şeyin var mı?
Motosiklet nedir? Özgürlüktür. Özgürlüktür. Bu da yeter. İki çift kelime.
Evet, buyurun. Motosiklet Show. Görüntünün güzelliğine ne diyorsunuz? Dostlarım, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın, hype atın. Atılacak ne varsa atın. <laughs> Evet. Bir de yorumlarda izlemek istediğiniz bir video çeşidi olursa yorumlarda bildirin. Ben onu da çekeceğim sizin için. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar, sevgiler. Asfalt Kafa.